NES Portal'da deaktivasyon nasıl yapılır? Öncelikle deaktivasyon işlemi için bayinizin deaktivasyon talebi oluşturması gerekmektedir. Bunun için bayi portalı üzerinden müşteri listesi sayfasına gelinir ve ilgili müşteri bulunur. Ardından sağ tarafta bulunan işlemler, modül işlemleri adımları takip edilir. Açılan sayfada tüm modüller için deaktivasyon talebi oluşturulur. Deaktivasyon talebi oluşturulduktan sonra son onay merkez tarafından verilmektedir. Onay verilmesi için mutlaka bayi temsilcinize ulaşmalısınız. Talebiniz onaylandıktan sonra e-imza veya mali mührün takılı olduğu bilgisayar üzerinden imzaci.nes.com.tr adresinden zarfların kapanışı için deaktivasyon işlemi yapılması gerekmektedir. Öncelikle e-imza veya mali mühür takılır, ardından deaktivasyon işlemi için gereken uygulama tıklayınız yazısına tıklanarak indirilir ve kurulumu yapılır. Uygulama çalıştığında bağlantı sağlandı yazısı karşınıza çıkacaktır. Kullanmaya başla butonuna tıklanır, kart okuyucu seçilir, PIN kodunuz girilir. Eğer hata alırsanız, aşağıdaki APDU kullan seçeneğini işaretleyerek devam edilir. Sertifika seçiniz kısmından sertifika seçilir. Çıkan sayfada her modül için tek tek aşağıdaki hesap kapatma butonuna tıklanır. Butona tıkladıktan sonra süreç otomatik başlatılır ve tamamlanır, kapanış için gerekli bilgiler Gelir İdaresi Başkanlığı'na iletilir. Bilgiler iletildikten sonra durum sorgula yazısına tıklanır ve bekleyen diğer işlemleri görüntüle butonuna tıklanır, diğer zarfların kapanış işlemine geçilir. Zarflar bu şekilde tek tek kapatılır. Deaktivasyon zarflarının iletilip iletilmediğini yukarıdaki durumdan da anlayabilirsiniz. Durum sorgula butonuna tıkladığınızda eğer başarılı ibaresini görürseniz bu zarfın portalda kapandığını ifade etmektedir.